Yoga eğitmeni Burcu Güneç ile birlikte minik adımlar atmaya devam ediyoruz. Yine Bodrum'dayız. Merhaba Burcu.
Merhaba, yine hoş geldiniz. Heyecanlıyım vallahi su elementi için.
Evet, yoga terapiden ne olduğundan bahsetmiştik geçen bölümde ve elementlerden bahsedeceğiz demiştik. Bugün de benim arka planımdan da anlaşıldığı gibi su elementini konuşacağız. Şimdi sen board üstünde, yani suyun üzerinde, onun ismini şimdi ben yanlış telaffuz etmemek için söylemiyorum. E, yoga da yapıyorsun, yaptırıyorsun. Oradan başlayalım mı?
Tabii, yani bu aslında stand-up paddle denilen su üzerinde yoga ve tabii ki yoga terapi yaptırdığım için ben e, sup üzerinde yoga terapi yaptırıyorum. Buna da yoga terapi sup diyorum. Hatta su diyorum. E, suyun şifasından faydalanmak üzere çok e, aşkla başladığım bir e, tarz oldu bu. Ve e, yoga terapinin esaslarını uygulayabildiğimiz, yani tek ayak üzerinde dengede kalmak bazen zor olabiliyor herkes için suda. Ama e, yoga terapinin esaslarında zaten e, daha simetrik denge pozları, e, asimetriyi daha <clears throat> bütün bedenlerin de <clears throat> rahatça yapabileceği şekilde, e, dengeli bir şekilde e, kullanıyoruz. E, bunun için biraz böyle hani e, dört ayak üzerine gelen kişinin açıkçası hemen o pedalın üzerine ilk e, çıkmasına da vesile olmak e, çok hoşuma gidiyor. E, tabii ki çok daha ileri seviyede yoga yapanlar için de yoga terapinin daha derinlikli e, çalışmaları e, orada yardımcı oluyor.
Çok cezbedici.
Suyla şifalanıyoruz.
Evet, çok cezbedici görünüyor. Ben de ilk fırsatta deneyimlemeyi çok isterim açıkçası.
Bekliyoruz.
İnşallah. Şimdi evet, su elementini biraz daha açalım mı? Yani işte dört element var dedik. Hatta işte beş e, de diyorsun sen. Hava, su, ateş, e, toprak ve eter.
Toprak.
E, ve hepsi birbiriyle ilişkisi içi, ilişki içinde, hayatımızın içinde zaten bunlar.
Evet, eter.
Hepimiz aslında biliyoruz. Susuz yaşam mümkün değil hatta. Hani su o kadar büyük bir ihtiyacımız bizim.
Tabii biz bir de sudan geldik. Yani evrimsel olarak baktığında sudan sonra çıkmış, yavaş yavaş sürünmüş ve ayaklanmış e, olarak inceleniyor. E, bununla ilgili küçük notlarım da var. Hepsini paylaşmak istiyorum seve seve Elif'ciğim.
Evet, bir de vücudumuzun üçte ikisi suyla kaplı diyebiliyorum. Hani dünyanın da büyük bir kısmı zaten öyle.
Bedenimizin yüzde yetmişi, sekseni, belki bebeklikte daha çoğu Ee, biraz yaş aldıkça bu susuz kalma arttıkça belki daha azalıyor. Ama beynimizin yüzde doksan doksan biri su.
Hmm.
İstersen hani yoga terapide bu su, su elementini nasıl kullanıyoruz, nasıl, yani neden e, şifalı diyoruz? Tabii ki elementlerin dengeli olması asıl şifayı içeriyor. Ama suyun e, kendi içinde, ben bugün turuncu giydim. İşte ikinci çakra, sakral çakra, e, su elementini de e, temsil ettiği çakra. E, işte yaratıcı, daha dişil bir element. E, elementleri eril dişil olarak da ayırmıştık. Dişil e, olanlardan biri. İşte örneğin suda paddleboard'un üstüne çıksak da veya matın üstünde e, başlasak da yoga çalışmamıza bir akış hali mutlaka e, yardımcı oluyor bize. Şunu bir daha hatırlatmak istiyorum ben. E, yogayı e, meditasyona ulaşmak için yapıyoruz aslında. Meditatif halde tamam bugün meditasyon yapacağım, oturdum, yapıyorum. Birçok insan yapamıyor olabiliyor. E, ve burada akış denilen aslında vinyasa e, olarak benim de derslerin içine aldığım e, bir stil. Aşağı bakan köpek, sonra çocuk pozu, sonra dört ayak, aşağı bakan köpek. Böyle hani sırayla o, o, o gibi e, yaptığımız, ama böyle çok düşünmeden, yani bir o, bir o, bir öbürü gibi böyle bir akış halinde olduğumuz e, yerler koyuyorum. Ve bu bir seans içerisinde mutlaka bulunan bir bölüm. Dolayısıyla orada e, kişi hani bir şeyi düşünüyor ama ne yapıyor? Ayağını koyacak tekrar oraya. Dolayısıyla işte tekrar bir daha e, ana bağlanmak zorunda kalıyor. Bunu işte anlatmak istiyordum. E, bu akış hali bizim sürekli ana bağlanma halimize yardımcı oluyor. Ve de e, modern yaşamda meditasyon böyle direkt geldim yapamamamın sebebi yani zihinlerimizin çok çok hızlı hızlı çalışıyor olması. Ve bunu o hareketle aslında e, atmak ve daha sonra hani hazır bir şekilde e, o meditasyon anına e, oturabilmek. Böyle bir e, yönünü paylaşmak istedim.
Çünkü bir taraftan yapmaya çalışırken aslında zihni unutup, yani atıyorum işte belki bir ödememiz var veya işte önemli bir sınava gireceğiz.
Derslerde nasıl kullanıyorum diye.
Öğrenci olabilir. Ee, o anda unutup tamamen o pozun içine girmeye e, halde kalıyoruz yani. Biraz ondan da kaynaklanıyor, değil mi?
Evet, onu sağlıyor aslında.
Sağ ol.
Aynen öyle. Zaten bir de aslında akış hali state of mind, yani bir bilinç e, Bilinç seviyesi. Onu e, Sinan Canan da çok güzel açıklıyor ve kullanıyor. Bizim akış haline geldiğimiz yerler var. Bugün sabah e, oğlumu izliyordum. Mutfakta işte çalışıyor, bir şeyler e, pişiriyor. E, hepimizin mutfakta çalışma şekilleri farklı. E, ve nasıl akışa geçtiğini hani izliyordum. Gerçekten işte hani onu oraya koyuyoruz, bunu oraya, böyle hani o halde kendimizi unutuyoruz. E, kendimizi unuttuğumuz haller, e, hangi ne yapıyorsak onlar bizim için bayağı önemli. Dediğim gibi anda hem bizi tutuyor hem de yani o bağlantı hissiyle bizi tutuyor. Bunlar e, yine akış temasıyla, su temasıyla e, derslerden de paylaşmak istediğim konulardı. Seninle hep söylediğimiz bir şey vardır zaten, biz akıştayız diye. Hani bu su elementini veya diğer elementleri yoga terapiyle ilgili e, buluşmalarımızı da yapacağız.
Evet.
Ama nasıl yapacağız? Akıştayız. İşte akışta en uygun zamanda olacaktır diye gerçekten de başladık ve şu anda e, akışta güzel bir şekilde gidiyor. O şekilde ilerleyelim o zaman.
Hı hı.
E, aklıma suyun e, hani katı, sıvı ve gaz halleri geliyor. Bunları da e, astrolojiyle ilgilendiğim için oradan birazcık anlatmak istiyorum. Su elementleri, e, su burçları, akrep, yengeç ve balık. Şimdi yengeç suyun su hali ve ayla çok ilgili. Zaten e, şimdi yeni bir e, dolunay tamamlandı. E, burada en çok etkisini su elementleri üzerinde özellikle yengeçte e, gösteriyor genelde. E, buz hali akrep e, olabilir. Bir de gaz hali, o da e, balık ve aslında Neptün e, gezegenini çok e, hevesle öğreniyorum. Ama e, şimdi su buharı da su aslında. Yani burada hani birazcık onu da e, fark ettirmek için bunlardan bahsetmek istedim. Böyle bir akış halinde, bir gaz halinde düşünebiliriz. E, akan şeyler ne bu ana bağlantıyla ilgili e, birçok şey e, temsil ediyor aslında.
Evet, aslında suyun sen şimdi söyleyince e, fark ettim. Yani programın öncesinde de arka plan görüntüsünü seçerken şelale de su, su sonuçta duygusu veriyor. Bir şelale de seçebilirdim. Biraz daha dingin bir görsel seçmeyi tercih ettim mesela. Bize çok farklı duygular e, hissettiriyor. Yani bir göl kenarında o- olduğumuz zaman başka daha dingin oluyor belki ama şelale e, daha belki coşku e, duygusu veriyor bize.
Hani su gibi ol da derler ya, yani o bir akış hep var gerçekten.
Evet, tam ondan da bahsetmek istiyorum. E, evet, yani genel olarak da tabii bir şifalandırıcı. Yani e, neden şifalandırıcı? Çünkü aslında sakinleştirici. Yani suyun yanındaki restoranlar, işte hani hep vardır bu Osmanlı'da suyun olduğu e, ortamlar, e, şifa merkezleri, su böyle su sesi arkadan hep gelir ve e, şifalandırıcı, yani o dişil element olmasıyla, serinletici olmasıyla, yumuşatıcı olmasıyla hep e, e, kullanılmış. Ve biz de bunu sabah kalkıp yüzümüzü yıkamayla, zaten bununla başlayacaktım, yıkamayla e, hayatımıza alıyoruz. Ama burada söylemek istediğim bir şey var yine e, vagus siniriyle ilgili. Alnımıza o soğuk suyu şöyle çarptığımız zaman vagus siniri devreye giriyor ve vagus siniri beyin ve bağırsak e, bağlantısıyla aslında hani orada neler oluyor onu direkt yukarıya e, ileten bir sinir ve e, bunun aktivasyonu için oldukça önemli. Hatta yani gün içinde de böyle sakinleşmek ister, hani git bir yüzünü yıka e, denir. E, önemli bir şey aslında. Bundan da bahsetmek istiyordum. Hatırlatmış oldum. Teşekkür ederim Elif.
Hı hı.
E, diğer taraftan her şey dengesiyle e, önemli. Tabii ki suyun da fazlası zarar olabilir. Ama çoğunlukla çok içmiyoruz. Ve su içmediğimizde bedenimizde ne oluyor? Böyle hani ambulanslar böyle aniden trafikte arkadan gelir. Nani, nani, nani. Yani hani bir alarm değil mi? Bir hayat sıkıntısı söz konusu, yaşam söz konusu şeklinde. Aynen bedenimizde o hale geliyor. Ama tabii suyun fazlası da ödem yapıyor. Ve hani su içelim, ne kadar içelim? Bu herkesin e, içeceği miktar kendine has. Zaman zaman tabii ki değişebilir. Yaz değişir, kış, kış değişir. İşte zaten bizim minik adımlar atölyesi de e, sabah rutinleriyle ilgiliydi. Ve bu ihtiyaçlarımızı gözetmek üzere dört elementi kullanmakla birlikteydi. Dört elementi hava, su, toprak, ateş. Sonra bunun bir özelliği var. Hiç kimse işte ben suyum, sen topraksın veya bu konu, bu faaliyet tam olarak su diyememiştik hatırlıyorsan seninle de. Çünkü bu akan yine bir şey.
Hı
E, elementler de sırasıyla ve ihtiyaç duydukça dönen bir yapı.
hı.
Tam bir sabitlik aramıyor.
Ama şunları, şunları söyleyebiliriz değil mi?
E, bazı
Bir deniz kenarında ayaklarını suya sokmak, bir duş almak, dediğin gibi yüz yıkamak,
tabii ki. Dokunmak suya, suyu içmek, suyun içinde bulunmak, temizlik yapmak, e, yani bir şeyler yıkamak, o da e, suyla ilişki.
suyu içmek. Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi bir akış halinde olmak da aslında orada su elementini e, devreye sokuyor.
Hı.
Bu Japon doktor e, Masaru Emoto muydu?
Moto, Emoto, evet.
Onun bir deneyi vardı. E, yıllar önce buna böyle şaşırarak bakmıştık.
Evet.
Hani bir pirinçle beraber yaptığı bir deneydi galiba. Suyun kabın üzerine
Suyu don, suyu dondurarak işte e, üzerine bazı kelimeler yazarak seni seviyorum şeyler, olumsuz şeyler de yazıyor, senden nefret ediyorum gibi veya müzikle de ilgili işte heavy metal dinlemiş bir su e, kütlesi e, daha farklı,
teşekkür ediyorum, seni seviyorum gibi şeyler yazdığında daha farklı. Evet, agresif olması anlamında herhalde.
agresif bir, evet, müzikler de öyle, klasik müzik daha farklı.
Ve bu şeyler kristal kristal parlıyordu değil mi? Hani seni seviyorum, güzellikler falan yazdığı şeyler.
Evet, evet. Hani böyle kar tanesi e, amblemi vardır ya böyle hani e, gerçek olmayan ama e, grafiksel bir o tarzı böyle çok e, ışıl ışıl görüntüler oluyordu ama senden nefret ediyorum gibi olumsuz e, nefret dolu sözler yazıldığında da çok karanlık bir e, hal alıyordu. Hatta Emoto şöyle bir şey söylüyor. İşte e, vücudumuzun büyük bir kısmı suyla e, kap- kaplıyken hani bizim kendi kendimize söylediğimiz cümleler ya da bize söylenmiş cümleler ne kadar etki ediyordur gibi bir e, yorumu vardı.
Evet, tam da o nedenle söylemiştim. Çünkü bu beni e, meditasyon noktasına da getiriyor. Demek ki biz düşüncelerimizi fark etme noktasında yaptığımız bu çalışmada düşüncelerimizi aslında seçme noktasına kadar e, gelebiliriz. Ve böylece e, kendi bedenimizdeki o suyu da aynı o deneydeki gibi kodlamış oluyoruz. Dolayısıyla kendi kendimize e, olumlu şeyler söyleyerek neler yapıyoruz veya olumsuz şeyler söyleyerek e, neler yapıyoruz diye bir noktaya getiriyor. Bu da meditasyonun, yine yoganın benim için tabii ki yolum bu olduğu için hep konuyu oraya getiriyorum. <laughs> E, önemini hatırlatıyor.
Evet, doğru. Bir de e, bu işte su gibi akmak demiştim sanıyorum senin de.
Hah, evet, onu demiştin, su gibi ol. Hatta Bruce Lee'nin öyle bir şeyi var. Su gibi ol diye.
Evet.
Çünkü yani su aslında ya o kadar uyumlu ki ve o uyumuyla hani stratejik olarak tamamıyla e, karşıdakini de e, bir şekilde yeniyor. Yani her zaman kazanıyor.
Evet, su, su yürüyor bile.
Çünkü hani hiç katı olmuyor.
Yani hani sel tabii kötü bir şey ama hani böyle bir ev, evde de işte su baskını olduğu zaman o duvarlardan yürür mesela ya hani su sonuçta kayalara şekil veriyor denizlerdeki su.
Doğru, bir tane e, tıp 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 damlayıp damlayıp da değil mi yıllar sonra e, Hiç beklemediğin bir e, etkiyi görebilirsin kayanın üzerinde.
Evet.
Yani su gibi olduğumuz halleri de e, derslerde hatırlatıyorum zaten.
Hı.
Şöyle yumuşacık, e, işte kendimizi dinlediğimiz, bedenimizin içindeki suyun akışına izin verdiğimiz haller. Ve bir tane de okyanus ve damla e, birlikteliği var. Damla mıyız? Okyanus muyuz? Hangisi? Bu suyun bir olmakla ilgili e, hatırlattığı da e, beni çok etkiler ve hepimiz suyuz aslında. Dolayısıyla hepimiz biriz aslında.
Evet. Çok güzel bir yere bağladın e, gerçekten. E, bu bu çok güzel bir örnek oldu. E, bunun üzerine bir şey ben söylemek istemedim açıkçası.
Ben de heyecanım da ancak dindi yani, fark ettiysen. Demek ki bütün bunları bunun için söyleyecekmişiz.
Evet.
Çok teşekkürler.
Evet. Zaten aslında bu programları da bunun için yapıyoruz özünde. Ee, yani senin de böyle bir niyetin olduğunu az çok biliyorum. Ee, bir olmak e, hakikaten çok e, önemli. Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ediyorum. O zaman supta görüşmek üzere.
Ee, bir İnşallah evet. Bir, bir sonraki programda da bakalım hangi elementi konuşacağız. Sürpriz olsun.
Bakalım, sürpriz olsun aynen.
Tamam.
Teşekkürler Elifciğim.
Ben teşekkür ederim.
Öpüyorum.
Görüşmek üzere.